Herkese merhabalar. Bir son dakika flash gelişmeyle karşınızdayız arkadaşlar. Son dakika flash gelişme <laughs> söyleyemedim bir türlü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan flash bir emekli açıklaması geldi. Aylardır Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından bir emekliyle ilgili iyimser bir cümle bekliyorduk. Şimdi paylaşacağım videosunu sizlerle. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emekli için ne dedi? Ekim'de bir artış olacak mı? Yılbaşına mı kalacak? Yeni yıla mı kalacak? Bütün bunlarla ilgili önemli ipuçları içeriyor aslında bu açıklama, dikkatle izlediğinizde. ETV Türkiye'yi takip edin lütfen arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Çünkü çok önemli. En doğru gelişmeleri en hızlı şekilde bizden ETV Türkiye'den öğreneceksiniz. Canlı yayınlarla, videolarla her zaman sorunlarınızı dile getirmeye devam edeceğiz. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında bir konuşma yaptı. Yok, haber bu değil, o konuşması değil. Çıkışta Devlet Bahçeli ile beraber yan yana geldiler ve Devlet Bahçeli ile beraber aslında bir basın koridorundan geçtiler. Bu basın koridorundan geçtikleri sırada da kendisine emekli soruldu. Emekliyle ilgili ne olacağı soruldu. Hemen şimdi ben ekrana getireyim, izleyelim. Ondan sonra da hem aldığınız bilgileri meclisten hem de Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını sizlerle paylaşıp yorumlayalım.
Gelecek haberi bekliyor emekliler. Çalışma Bakanı ve Binali Yıldırım Ekim ayı demişti.
Vedat Bey bütün gerekenleri söyledi.
Peki yılbaşına gelmeden bir zam müjdesi duyulur mu?
İnşallah.
Kongre hazırlıkları.
Evet, bu önemli açıklamada aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın inşallah sözü son derece önemli ve dikkat çekici. Çünkü zaten emeklinin en büyük beklentisi Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmesi emekli sorununun ve işte bir seyyanen zam, iki intibak konusu emekliler için son derece önemli, hepinizin de bildiği gibi. Bugün Muhammed Emin Akbaşoğlu da bir açıklama yapmıştı. Yine onu da paylaşayım hemen sizlerle. İşte bütçe görüşmeleri sırasında Ekim'in ikinci haftası itibariyle meclise gelecek emekli sorunu demişti. Cumhurbaşkanı da bugün inşallah dedi. Yılbaşından öncesinde. Şimdi hemen Bülent Bey'e dönelim. Kendisinin hem bilgilerini hem yorumlarını alalım. Selamlar. <laughs>
Merhabalar. Şimdi daha önceden hep söylediğimiz gibi Ekim ayının başında bu emekli çalışması meclise gelecek diye duyurmuştuk. Tabii bunu biz duyurmadık. Yani bu benim ya da ETV Türkiye'nin bir duyurusu olarak değildi. Çalışma Bakanı'nın Vedat Işıkhan'ın kendi ağzından çıkan, ağzından çıkmadan önce de bizim zaten kendi etrafından öğrendiğimiz bir bilgiydi. Yani Ekim ayında emekli zammı meclise gelecek. Binali Yıldırım da bu açıklamayı yapmıştı. Kendisi de yapmıştı.
Erdoğan da sürekli emeklilerle ilgili
Haberi bekliyor.
Çok özür dilerim. <laughs>
Erdoğan da emeklilerle ilgili her konuşmasında açıklama yapıyordu. Fakat son bir hafta içerisinde bir tedirginlik yaratıldı. Hatta 10 gün içerisinde diyebiliriz. Yani Mehmet Şimşek, Cevdet Yılmaz açıklamaları ve onların açıklamalarında emeklilere hiç yer olmaması, yine aynı şekilde Cumhurbaşkanı'nın son iki konuşmasında hiç emeklinin e'sini ağzına almaması büyük tepkilere sebep olmuştu biliyorsunuz.
Evet.
İşte ben yani hep bir yoklama yapacaklar, bir nabız yoklayacaklar, tepkilere bakacaklar, bir analiz yapacaklar, etki analizi. Beni dinleyenler, yani bizi buradan takip edip benim söylediklerim, yorumları hatırlayanlar mutlaka bu cümlelerimi hatırlarlar. Etki analizine göre iktidar bu kararı verecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bu etki analizinde emeklilerin müthiş bir tepkisiyle karşılaştılar. Bugün mecliste Bahçeli ayrı, Erdoğan ayrı, yine gazetecilere ve Grup Başkan Vekili, Başkan Yardımcısı
Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaş.
Muhammed Emin Akbaşoğlu da bu açıklamaları yaptı. Katıldığı bir programda yine meclis açılmadan önce. Yani bakın tepkilere nasıl hemen cevap verme zorunluluğu oluştu. Çünkü emeklinin bu feryadı, bu figanı duyulmak zorundaydı. Nitekim bunu duyduklarına dair bir mesajdı. Şimdi ne diyor Cumhurbaşkanı? Önce soruluyor.
Evet.
Vedat Bey gereken her şeyi açıklayacak, söyleyecek diyor.
Söyleyeceğim. Evet.
Biz ne diyorduk? Türkiye Emekliler Derneği, buradan Emin Bey'e de sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Emin Tangören'e, basın müşaviri. O da canlı yayınımızda ne demişti? Bizim muhatabımız sadece Vedat Işıkhan'dır.
Vedat.
Çünkü bu konunun bakanlığı Vedat Işıkhan, Çalışma Bakanlığı.
Hı hı.
Çalışma Bakanı da Vedat Işıkhan'dır. Ve biz kendisiyle görüştük. Kendisinden de bu cümleleri duyduk. Ekim ayında bu çalışma gelecek. Bizim muhatabımız Vedat Işıkhan. Biz onu biliriz dedi. Başka hiçbir açıklama bizim için önemli değil dedi.
Evet. Devlet Bahçeli'nin söylediği de bugün çok önemliydi. Aslında Devlet Bahçeli de biliyorsunuz gazetecilerin sorularını cevapladı. Emekli sorusu ona da yöneltildi. Bakın ne kadar gündemde. Gazeteciler liderlere sadece emekliyi soruyorlar direkt karşılaştıklarında. Devlet Bahçeli de şunu söylemişti. Kapsamlı bir çalışma yapılıyor. En yakın zamanda da çözüleceğini düşünüyorum gibi bir cümle söylemişti.
Evet.
Çok önemliydi.
Evet. Şimdi bu mesajlar kapsamlı çalışma, Vedat Işıkhan gereken her şeyi söyleyecek. Yani tek bir çalışma yapılmıyor. Yani tek başına en az düşük emekli maaşına zam yaparlarsa nasıl bir tepkiyle karşılaşacaklarını görüyorlar.
Hı hı.
Ama ben yine de söylüyorum. Hani tedbir olarak da söyleyeyim. Buradan da umut dağıtıyor gibi olmayalım. Şimdi yılbaşından önce müjde gelecek mi sorusuna inşallah pozitif bir şekilde vücut diline baktığımızda yani bunu ben evet olarak algılıyorum. Fakat yine de kademeli kademeli gideceğini düşünüyorum. Yani Ekim ayında yine bir kısım işte artış, bu seyyanen mi olacak, ikramiye mi olacak, nasıl olacak bilmiyorum.
Hı.
Çünkü hala net bu bilgiler verilmedi. İşte gereken her şeyi Vedat Işıkhan söyleyecek, biz de öğreneceğiz artık.
Ne zaman acaba?
Ama evet, ama bakın Akbaşoğlu da bugün 15'inden sonra bütçeye bütün tekliflerimizi vereceğiz dedi.
Ekim'de.
Emekli cümlesinin hemen arkasına.
Hı.
Ben de yine bir süredir hep ayın 7'sinden sonra ayın ortasına doğru bu teklifler gelecek diye söyleyip duruyorum hatırlarsınız.
Evet. Ama Ekim'de cebine girmeyecek emeklinin, öyle gözüküyor.
Yani çok ani bir kararla ekstra bir şeyi bence Ekim'de bayram ikramiyesi gibi görünüyor. Ama yine bir karar alınacak. Yine Kasım'a, çünkü Ekim'de alınacak kararları acil bir kararla hani maaşlara yetiştirebilecekler mi bilmiyorum. Çok zor görünüyor.
Evet.
Ama bu Ekim'de emeklinin cebine bir şekilde bir para koyacaklar. Ben bunu biliyorum. Yani böyle de düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın inşallah demesi aynı senin gibi yılbaşından önce olacağı anlamına geliyor.
İnşallah.
Çok net bir şekilde ve buradaki asıl önemli konu Devlet Bahçeli ile yan yana yürüyor olmaları. Şu an ekranda mı bilmiyorum fotoğraf.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla yani Bahçeli'nin yanında artık emekliliğiyle ilgili ne kadar pozitif bir yaklaşım içinde olduğunu görüyoruz. Verdiğimiz haberlerde belirtmiştik Bahçeli'nin baskısı olduğunu.
Evet.
Dolayısıyla Ekim'de nasıl olur, ne geliyor? Hani çünkü intibak çalışmasının yapıldığını da hep söylüyorum biliyorsun Şebnem.
Ay inşallah, ne güzel söylüyorsun.
Yani geniş bir, ama ben söylemiyorum.
<laughs> Çok güzel söylüyorsun valla.
Şimdi biz duyduklarımızı söylüyoruz ama bak Bahçeli'de geniş bir çalışma yapılıyor.
Evet, yani geniş bir çalışma herhalde en düşük emekli maaşı değildir sadece.
Yani şimdi geniş bir çalışmadan yani neyi kastediyor olabilirler?
Doğru. Yani evet, tabii ki. Olabilir yani.
Onlar da yılların siyasetçisi.
Tabii.
Yani en düşük emekli maaşı geniş bir çalışma değil.
Tabii. Yani evet.
Dolayısıyla geniş bir çalışma ya da tek başına bir ikramiye geniş bir çalışma değil.
Tabii. Doğru.
Dolayısıyla geniş bir çalışmadan ben kademeli olarak ne diyorduk? Kademeli artış. Yani maaşlara göre bir artış, prime göre bir artış.
Prime göre.
Yani işte 7500 alanlara bir oran, yani oran artışı yapılacağına dair bir çalışma çok gündemde.
Hımm.
İşte 10.000 ve üzerine bir oran, 15.000 ve üzerine bir oran artışı bekleniyor.
Anladım, anladım. Ya, inşallah adaletli olur. Yani, inşallah adaletli olur.
İnşallah. Ama bunlar umutlu açıklamalar.
Evet.
Bunlar buradan işte bu verdiğimiz yayınların, bu mücadelenin, sizlerin bizi izlemesi, seyircilerimiz çok önemli gerçekten.
Çok, tabii ki.
Bizi paylaşın lütfen. Bütün platformlarda videolarımızı beğenin, paylaşın, abone olun.
Evet.
Bakın bu tepkiler, bu sesler duyuluyor.
Ve açıklamaların seyri hemen bu yöne geri geliyor.
Evet.
Biz bunu EYT yasasında da yaşamıştık.
Yaşadık aynen.
Aynı şeyleri bence daha da etkili bir şekilde emeklilerde yaşayacağız.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun inşallah. Tabii büyük bir sabırsızlıkla bekliyoruz Bakan Vedat Işıkhan'ın yapacağı açıklamayı, ne zaman yapacağını. Diyorum ya, artık Ekim ayına girdik ve meclisin açılmasıyla beraber bizim de hararetli tempolu yayınlarımız, videolarımız, haberlerimiz başladı açıklamalarla ve devam edecek. Abone olup bildirimlerinizi açın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.